Merhaba kaptan, hoş geldiniz.
Merhaba. Sanıyorum bizi takipte kalan arkadaşlar bizi merak etmişler. Bunlar epeydir video paylaşımı yapmıyor falan diye bazı dedikodular geliyor kulağıma. Evet, yapmıyoruz. Biraz yüzümüz eskimesin dedik. Tekneye bakım yaptık, attık. Biraz balığa çıkıyoruz arada. Bugün de çıktık. Size birkaç balık göstereyim ama sanıyorum takipçiler bizden ısrarla lüfer haberi bekliyorlar. Lüfer haberi bekleyenler, beni takipten ayrılmayın. Lüfer haberlerini ayrıca yayınlayacağım. Yalnız bu sene videolarımız biraz farklı olacak. Şimdiden haber vermiş olayım. Bugün size birkaç balık göstereyim ama bir de bir balığın tanıtımını yapacağım. Ee, renkleri hoşuma gittiği için onu göstereceğim size. Şimdi balığı göstereyim. Balığın renklerini de görelim şöyle. Değişik, güzel. Renkleri hoşuma giden bir balık. Hanigillerden yazılı hani diye geçer. Çok yakışıklı bir balık. Eti de lezzetlidir ama ticari değeri yok tabi. Bunu sadece sizlere göstermek için ben tuttum. Şimdi onu beraber kendi dünyasına salalım. Bakalım denize gidişini de görelim. O biraz sonra canlanır. Buradan size birkaç tane de balık göstereyim özlemiş olanlara. Ondan sonra da bu video bugünlük bu kadar yetsin.